Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Evet sevgili yengeçler, kahvemi içtim, fincanımı sizin niyetinize kapattım. Güzel güzel dilekler tuttum sizin için. Ve diyorum ki iyi olan ne varsa bir an önce çıksın böyle burada söylediğimiz, konuştuğumuz güzel, olumlu, sizinle uyumlanan ne varsa böyle tez vakitte hayatınızda sizi bulsun. Onun dışında arkadaşlar sizler de niyetinizi, dileğinizi tutabilir ve beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Hemen başlıyorum. Şöyle fincanımı açarak sevgili yengeçler. Şimdi evet şöyle bir bakalım. Sizlere de göstermek istiyorum arkadaşlar fincanınızı. Yani şey derler ya arkadaşlar, böyle yüreğiniz kabarmış. Gerçekten de öyle olmuş. Bir sıkıntı var. Yani şu an hissettiğiniz bir sıkıntı var böyle içiniz. Şu an beni dinleyen arkadaşlarım, içinizde böyle bir bir şey var, böyle size hmm, baskı veren bir şey. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir vakitte bunun, bu durumdan ferahlayacaksınız. Bir gün, bir hafta, bir gün bir hafta arkadaşlar en fazla. Belki de bir saat ferahlayacaksınız. Şimdi sevgili Yengeç Burcu dostlarım, bir kere bir düşmana galip gelmişsiniz. Düşmana galip gelmek ne demek arkadaşlar? Sizi sevmeyen, çekemeyen, hasetlenen bir kişiye karşı siz galip gelmişsiniz. Şimdi bu kişi bir kenara çekilmiş düşünüyor. Nasıl oldu da işte benden daha iyi oldu, nasıl oldu da benim önüme geçti. Bu şey olabilir, iş konusu olabilir veya başka bir şey. Sizi rakip gören birisi var. E, ve bu rakip gören kişi şu anda böyle dizlerini mi dövüyor diyeyim, nasıl diyeyim yani, siz bir, bir şey yapmışsınız, yani bir şey başarmışsınız ve bu kişi şu anda bir kenara çekilmiş, nasıl oldu, nasıl başardı, nasıl onun oldu, nasıl yaptı, bayağı bir düşünüyor. Ya böyle bir şey yaşadınız ya da yakında e, böyle bir durum olabilir sevgili yengeçler. Birinden ayrılmışsınız, ayrıldınız, gitmişsiniz, ayrılmışsınız. Birisi ardınızdan bakıyor ama ne kadar üzgün. Yani siz mi birinden ayrıldınız, birini terk mi ettiniz arkadaşlar? Ya da bir kişi size dönmek istedi ama istemediniz mi siz onu? Öyle bir ardınızdan bakışı var ki üzgün, solgun, yüzü solgun, boynu bükük. Hiçbir şey artık böyle hayatta odaklanamıyor. Belki de e, çoğu konuda kendini çekmiş, uzaklaştırmış bu kişi. Ardınızdan baka kalmış. Şimdi Ee, şöyle söyleyeyim, siz de düşünüyorsunuz aslında bu insan. Tam böyle burada bir ayrılık olmuş ama yani siz de hani e, illa da böyle ayrılayım, aa çok mutlu ayrılıyorum diyerek ayrılmamışsınız. Bir şey var. Ya sizin aranızı bozanlar olmuş ya da siz birbirinizi yanlış anlamışsınız arkadaşlar. Bir şey var burada. Ama ardınızdan öyle bir bakıyor ki birisi de var böyle onun yanında. Bakın başka biri onu böyle onun dikkatini çekmeye çalışıyor. Yani ama o yani bu kişi sizin bıraktığınız, ayrıldığınız, gittiğiniz kişi sizin peşinizde oluyor gibi görüyorum ben. Yani sizi arıyor, soruyor, tekrar sizinle bir arada olmaya çabalıyor arkadaşlar. Tabii ki şunu da söyleyeyim, bu kişi sizin istemediğiniz biri değil. Bakın eğer bunu bununla uyumlanıyorsanız kabul edin. Yani istemediğiniz birinden bahsetmiyorum arkadaşlar. Severek ayrıldığınız birinden bahsediyorum. Şimdi sevgili yengeç burcu dostlarım, bir karmaşıklık var bu ara hayatınızda. Çözümleyemediğiniz durumlar. Bir türlü çözümleyemiyorsunuz. Her şey birbirine karışmış, kör düğüm olmuş gibi. Bir oraya koşuyorsunuz, ona yetişmeye çalışıyorsunuz. Başka bir yerde işe yetişiyorsunuz. Başka bir yerde eve yetişiyorsunuz. Ama hepsini de başarıyorsunuz. Bir kere bunu da böyle gösteriyor. Bir bolluk bereket var hayatınızda ama fark ediyor musunuz? Yani sadece e, arkadaşlar bolluk bereket hani parayla ilgili olmayabiliyor. Bazen böyle insan insanlarla ilgili de oluyor. Çevrenizle ilgili de oluyor. Ya da mutlu günlerinizle ilgili olabiliyor. Yani burada e, çok mutlu günler yaşıyor olabilirsiniz bu ara ya da çok fazla insan olabilir etrafınızda. Bir şeyler dikkat çekiyordur. İşlere koşuşturursunuz ama bunun kazançları çok güzel olabilir. Yani güzel şeyler oluyor inşallah. Karmaşık görünse de aslında iyi şeyler oluyor hayatınızda sevgili yengeçler. Birisi var ki tamamen gözünüzden düşmüş arkadaşlar ya da birisi gözünüzden düşüyor. Bu ne demek? Yani çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir arkadaşınız, bir yakınınız, gerçekten de çok da gözünüzde büyüttüğünüz bir insan yanlış bir şey yapıyor ve siz bu insana yani sanki bir daha görmek bile istemiyorsunuz. Öyle bir gözünüzden düşüyor. Ee, bu kişi arkadaşlar tekrar tekrar sizin etrafınızda olmaya çalışıyor ama onu da söyleyeyim. İki tane yüzük gördüm bu arada. İki tane yüzük. Şimdi ben iki tane yüzük olduğu zaman şöyle yorumluyorum. Şimdi bir nişan, nişandan sonra hemen ardından bir nikah gibi bir durumunuz olabilir. Uyumlandığı şekilde kabul edin lütfen. Evlendiniz, diyelim ki evlisiniz ama ayrıldınız. Tekrar evlenme durumunuz olabilir aynı kişiyle. Ya da evlilik yaptınız, ayrıldınız. İkinci bir evlilik yapma durumunuz olabilir farklı bir kişiyle. Arkadaşlar yani uyumlandığı şekilde bunu kabul edin. İki tane yüzük var.
Hatta bir tanesi böyle biraz kırık gibi, biraz böyle sanki bakın burada tamamlanmamış, böyle tam böyle tam daire olmamış o yüzük. Diğeri ama tam böyle olmuş. Yani şöyle söyleyeyim, ikinci adımda güzel şeyler olacak. Güzel şeyler olacak. Güzel böyle bir evlilik olarak yorumluyorum ben bunu. Hayırlısı olsun. Şöyle bir bakalım tabağımıza da sevgili yengeçler, dilekler tutulsun. Evet, dilekleriniz böyle arka arkaya olan iki üç tane dileğiniz var. Birden fazla dilediyseniz eğer arka arkaya gerçekleşiyor inşallah sevgili yengeç burcu dostlarım. Biraz böyle bir şeyleri gizliyor musunuz, saklıyor musunuz bu ara? Gizli saklı bir konu. Yani söylemek istemiyorum diyorsunuz. Bir niyetim var da bir dileğim var da kimse de bilmesin. Onunla ilgili Ağustos ayı içerisinde bazı gelişmeler oluyor. Eylül'de de muhtemelen o dileğiniz gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi evet, bu ara bu yakın dönemde böyle bir yerlere gideceksiniz. Bir seyahatler yapabilirsiniz. Bir gün oradasınız, bir gün başka bir yerdesiniz. Ama her yerde birileriyle, bir şeylerle uyumlanmaya da çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bir seviliyorsunuz. Yani pozitif bir enerji saçıyorsunuz etrafınıza. Güzel bir enerji saçıyorsunuz. Yeni tanıdığınız, yeni tanıştığınız insanlar varsa yine onların da böyle pozitif enerjileri yansımış. Ee, sizin de onlara karşı pozitif enerjiniz yansımış. Yani güzel yeni tanışmalar olabilir hayatınızda. Ve e, yolculuk görünüyor arkadaşlar. Bir yolculuk da partnerinizle olabilir. Eğer partneriniz varsa birlikte gideceğiniz bir yer, birlikte gideceğiniz bir tatil, e, zaman geçireceğiniz bir yer, böyle güzel vakit geçireceğiniz durumlar olabilir diyor sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.